Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere yine çok güzel bir bilgi vereceğim. Namazların sonunda çekmiş olduğumuz tesbihat, yani 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber zikirleri çok önemlidir. Eskiler şöyle derdi, ben hep duyardım babaannemden, dedemden. Bir evi yaptınız, inşa ettiniz, onun çatısını eksik bırakırsanız ne olur? Yağmurda veyahut çok sıcaklarda, güneşte eviniz zarar görür. Aynı şekilde yani evi tamamlamamış olursunuz bir nevi. Aynı şekilde namazın çatısı da namazın sonunda yapmış olduğumuz bu tesbihattır. 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber. Sonrasında La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir diyerek adeta kıldığımız namazımıza imza atmış oluyoruz altına. Bu çok önemli. O yüzden her namazın sonunda mutlaka tesbihatı yapmayı unutmayın. Rabbim makbul buyursun. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Ve süper teşekkür destek yorumlarıyla da kanalımıza, çalışmalarımıza destek olursanız seviniriz. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.